Pinkie'yi çok merak ediyorum. Acaba ne olacak? Aa, ben de çok merak ediyorum ben de. Buyurun çocuklar. Pink, e, lütfen biraz sakin olun. Pinkie Pie daha ameliyattan e, yeni çıktığı için çok çok yorgun değil mi Pinkie Pie? Evet öyle. Evet, bir şeyin olursa lütfen gel bana, tamam mı? Hiç korkma. Tamam. Seni çok özledik Pinkie Pie ve seni çok merak ettik, biliyor musun? Evet, evet. Ben de sizi çok özledim. Ee, galiba bir süre pony kurtarmasak iyi olacak. Ah, doğru söylüyorsun. Pony kurtarmak mı? Yok yok, önemli bir şey değil. Ha, tamam, görüşürüz çocuklar. Hadi. E, Pinkie Pie, ben e, tüm akşam buradayım. İstiyorsan e, gel. Yani bir kendini kötü hissedersen gel. Tamam, e, sağ olun Do- doktor hanım. Bir şey değil. Tamam, hadi gidelim. Dur, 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 dur. Bir şey hissediyorum, bir şey hissediyorum. E, caddede bir şey oluyor. Bir e, pony dövüyorlar. İki e, insan, bir boynuzlu, bir ise hiçbir şey. İki insan bir pony dövüyor. E, emin misin? Emin misin Goldshine? Eminim Rainbow Bullets. Bana inanın. Doğru söylüyor olabilir. Bir, bir yere gidip bakalım. Hayır, sen hiçbir yere gitmiyorsun. Burada sen hani hadi kızlar onu eve götürüp biraz uyutun. Tamam Rainbow Bullets, gel Pinkie Pie. Ben de bir şunun icabına baksam iyi olacak. Hey, siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz poniler? Ah, sakın bana vurmaya kalkışma. Ha, söyle bakalım. O nedenmiş? <laughs> Ee, neden saçı var? Ee, çünkü e, kaç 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 kaç.
Sizi yakalayacağım. Şeyler hissediyorum Rarity. Söyle. Rainbow Dash kötü durumda. Hemen Rainbow Boots asla kötü bir durumda olmaz. O çok iyi. O çok iyi bir hmm, pony kurtarma şey için. Ama boynuzu bir pony onu vurmuş. Tam emin değilim ama öyle. Bence sen kendini bir kontrol et. Böyle bir şey olması imkansız. Tamam, sen bilirsin. Tamam.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Heh. Galiba e, işim bitti. Pinkie Pie da gelmedi. Ben artık eve gitsem iyi olacak. Ah, bu da ne böyle? İyi misiniz ponyler? Bu, bu o pony, bu o pony olmalı. Pinkie Pie e, hastaneye gelmişti. Evet evet bu o. Bu da yaralı bir pony. Ben hemen ambulansı çağıracağım. Geliyorum düf düf. Geldi geldi. Evet e, hastalar bunlar doktor bey. Tamam. Hemen ambulansa bindirin lütfen. Tamam. Ben bunları götüreyim. Ben de onları arkadaşlarına haber vermeliyim. Burası hastaneyse e, arkadaşınız e, yaralanmış. Bak ben sana söylemiştim Shine. Ay tamam. Ay çok özür dilerim Gold Shine. Ah işte. Peki şu an nerede? Şu an hastaneye doğru gidiyor. Aşağı katta değil mi hastane? Tamam. Ha. Arkadaşınızın durumu iyi fakat yanındaki genç kızın durumu pek iyi olmayabilir. Ailesine haber verelim dedik ama telefondan galiba annesi babası ölmüş. Aa, çok e, yazık olmuş. E, biz ona bakabiliriz. Aa, sevindim ve arkadaşınızı ve e, genç kızı vuranlar, yani zarar verenler e, bulunacaktır. Ben memur beye söylüyorum. Memur bey. Efendim. Şu e, genç kız ve delikanlıyı vuranları e, lütfen hemen bulabilir misiniz? Evet ama e, şey almamız lazım. Parmak izi örneği almamız lazım. Tamam, şimdi bulabilirim. Ben hemen işim başlayayım. Sağ olun. Bakın zaten arkadaşınız da bulunacak. Kızlar, Rainbow Boots, neredesiniz? Evet, arkadaşınızı vuranlar bulundu. Kimlermiş? Kimlermiş? Ee, arkadaşınızı vuranlar.